Herkese selamlar arkadaşlar. Budyonnovsk'ta kaldığımız otel bu şekilde. Şimdi çıkıyoruz. Otoparka doğru gidiyorum. Erdal merhabalar, nasılsın? Günaydın. Ortam bu şekilde. Motosikletleri koyduğumuz yeri size göstereyim. Nasıl yaptığımızı. Hemen otelden çıkıyoruz. Erdal zaten çıkarmış motosikletini. Öyle elimdeki çantayı görüyorsunuz. Bu bir çantayla otele girip çıkıyorum. Yollar biraz tehlikeli. Bazıları çok iyiler. Yol veriyorlar, duruyorlar, bekliyorlar. Motorla giderken sağa çekilip yol veriyorlar size. Bazıları da acımasızca sürüyorlar. Erdal buraya çıkarmış motosikletini. Otoparkımız bu şekilde. Her gün bunun gibi benzeri güvenli. Önemli olan bizim için güvenlik. Motosikletimizi güvenli bir yere koyabilmek. Otel ayarlarken ilk baktığımız, tercih ettiğimiz konumuz bu. Motosiklet de bu şekilde. Dün yedek benzin depolarına benzin de almıştım. Artık kafa rahat. Benzin bitecek. Benzin istasyonu bulamayacağız gibi dertler de bitti. Durumlar bu şekilde. Size bu motosikleti koyduğum yeri göstermek istedim. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.